Fırın yakmaya, ocak başında beklemeye son. Sadece birkaç malzemeyle hazırlayacağınız, lezzet garantili pratik bir pasta tarifiyle geldim. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası ailesi. Bugün mutfağımızda gerçekten de dünyanın en kolay, fırınsız, ocaksız harika bir pasta hazırlıyoruz. Başlamadan önce bu tarifin ne kadar pratik ve ne kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Hazırlayacağımız krema için 200 ml soğuk kremayı mikser kabına alıyoruz. Üzerine bir paket krem şanti ve 150 gram lezzetini dengeleyecek labne peynirini ekliyoruz. Bu kremayı çok seviyorum çünkü labne ona hem hafif bir ferahlık katıyor hem de kıvamını mükemmel derecede sabitlemesini sağlıyor. Yani hava kabarcıklarını daha iyi hapsedip kremanızın düşmesini engelliyor. Şimdi mikserimizin yüksek devrinde krema katı ve hacimli bir doku alana kadar güzelce çırpıyoruz. Krema hazır olduğunda onu bir sıkma torbasına alalım. Ben 10 dişli bir duy kullandım ama siz dilediğiniz şekli veren herhangi bir duyu tercih edebilirsiniz. Şimdi pastamızın tabanına geçelim. Bir paket sade petibör bisküvi kullanacağız. Bisküvilerimizi tek tek, hızlıca süte daldırıp fazla ıslatmadan, bir servis tabağına sıralayarak tabanımızı oluşturuyoruz. Unutmayın, bisküvileri sütte çok bekletmek, pastanın dokusunu olumsuz etkileyebilir. Sadece hafifçe nemlenmeleri yeterli ki pastamız bekledikçe ideal yumuşaklığa ulaşsın. Tabanımız hazır olunca, sıkma torbasındaki kremayı bisküvilerin üzerine zarifçe sıkıyoruz. İlk katımız tamamlandı bile. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Süte batırılmış bisküvi katı ve üzerine bir kat daha kremamız. Ben bu pastayı iki kat olarak hazırladım ama siz dilerseniz kat sayısını artırabilir, hatta harf pastaları için bile bu pratik tarifi kullanabilirsiniz. Pastamızı tamamladık ve sıra geldi en keyifli kısmına, süslemeye. Ben üzerine yaban mersini, frenk üzümü ve çikolata çubukları kullandım. Ama sizin elinizde ne varsa, taze meyveler, rendelenmiş çikolata, fındık, fıstık, tamamen yaratıcılığınıza kalmış. İster süsleyin, ister süslemeyin, bu pastacıklar her haliyle göz kamaştırıyor ve sofralarınızda çok özel bir yer ediniyor. Bu enfes tarif, pratikliğiyle kalplerimizi fethediyor olabilir. Ancak gastronomi uzmanı ve klinik beslenme danışmanı kimliğimle bazı önemli noktaların altını çizmek isterim. İçeriğindeki yüksek oranda şeker ve doymuş yağ nedeniyle bu pasta bir özel gün tatlısı olarak tüketilmelidir. Diyabet hastaları için kan şekerini hızla yükseltebilir. Bu nedenle doktor veya diyetisyen kontrolünde özel olarak hazırlanmış, şekersiz ve lif oranı yüksek alternatifleri tercih etmek çok daha sağlıklı olacaktır. Laktoz intoleransı olanlar için süt ve süt ürünleri bol miktarda bulunmaktadır. Laktozsuz süt ve krema kullanarak bu hassasiyetin önüne geçebilirsiniz. Ayrıca gluten hassasiyeti olan takipçilerimiz glutensiz bisküviler tercih ederek tarifi kendilerine uyarlayabilirler. Dengeli beslenme çerçevesinde porsiyon kontrolüne dikkat etmek ve günlük beslenmenizin bir parçası olarak görmek yerine ara sıra keyifli bir kaçamak olarak değerlendirmek en doğrusu olacaktır.
Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla parlayın.